Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair gelişmeleri konuşacağız. Hem yatırımcı hem de vatandaşın dikkatle takip ettiği dolar kurunda dalgalanmalar sürüyor. Piyasaları değerlendireceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden iki önemli veri var gündemde, onları konuşacağız. Ama hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş bizlerle, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Kübra Hanım.
Evet, kurlarla başlayalım istiyorum. Dolar T L kurlarda bir dalgalanma yok. Dünküyle aynı şekilde seyrediyor. Şu anda on sekiz elli dokuz seviyesinde. Euro ise on sekiz sıfır dört seviyesinden işlem görüyor. Altında biraz hareketlilik var. Ona sonra geleceğiz. Altını konuşacağız ama önce E, tabii ki ne dedik? Amerika Birleşik Devletleri'nden iki önemli veri gündemde dedik. Bugün yirmi birde F E D tutanakları gelecek. E, içinde Kasım ayındaki toplantıya dair ipuçlarını toplamaya çalışacağız. E, neler söyleyeceksiniz? Beklenti nedir o kanatta?
F E D, e, açıklanacak F E D e, toplantı tutanaklarında zaten yetmiş beş baz puan artırmış ve o yetmiş beş baz taban puanın niye artırdığını gerekçelendirecek. Gerekçelendirmede de baktığımız zaman enflasyonun e, gene sekiz bir bekleniyordu. sekiz üç olarak bu manşet enflasyon dediğimiz tüfe ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu nedenle elli baz puan konuşulurken ortadan kalktı, yetmiş beş baz puana dönüyor. Bunun gerekçesi enflasyonun arttığı izlenimini verecek ve bu enflasyon arttığı sürece de F E D bu agresif faiz artırımlarına devam edeceğini orada açık bir biçimde yazacağını düşünüyorum. Çünkü bütün beklentiler o yönde. Ve Kasım ayındaki büyük olasılıkla Kasım ayında da yetmiş beş baz puan daha artıracağını öngörüyorum. Ve bunların toplamı toplam dört buçuk puana denk geliyor.
Hı hı.
Yani bunu daha önce de ben gene söylemiştim. dört buçuk puan, yani sekiz buçuk civarındaki bir enflasyonu siz dört buçuk faiz oranıyla ancak dengeleyebilirsiniz. Bu yine ekonomi, işte Nobel'i alan ve daha önce de Merkez Bankası'nın A B D F E D'in başkanlığını yapmış olduğu Bernanke'nin bir çalışmasında da buna benzer bir ekonometrik model sonucu var.
Hı hı.
Ben onlardan yola çıkarak bunları zaten söylüyorum. E, ve bu dört buçuk baz puanla ek, büyük bir olasılıkla da sanırım Mart ayında falan gelir. Belki ondan önce de Şubat ayında da gelme olasılığı yüksek. Enflasyon eğer çekirdek enflasyonun bir de artma eğilimi var Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Bu enflasyonun için ve faiz artırımlarının devam etmesi için çok öncü bir gösterge ve gördüğüm kadarıyla gene Amerika'nın alt verilerini incelediğimde şunu görüyorum. Çekirdek enflasyonda son aylarda bir hızlanma var.
Hı hı.
Bunlar da dikkate alındığında F E D'in ortaya koyduğu tutanaklarda piyasa beklentilerine yakın bir sonuç ortaya çıkacak ve Kasım ayında da piyasanın satın alacağı faiz oranının yetmiş beş baz puanı olacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi yarınki veri, yarın gelecek olan enflasyon verisi de çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nden on beş otuzda enflasyon açıklanacak.
Hı hı.
E, bu veriden sonra özellikle bizim kurlara da baktığımızda e, bir oynama olacağı söyleniyor. Ama şimdi e, birçok e, özellikle üç tane kredi, kredi derecelendirme kuruluşu biliyorsunuz ki notumuzu düşürdü. İşte bizde faiz indirimleri oldu ama kurlarda herhangi bir oynama olmadı. Şimdi özellikle bu bugün gelecek tutanaklarla birlikte de yarın enflasyon verisinden sonra kurlarda bir oynama olacağını düşünüyor musunuz Sayın Bakırtaş?
Ya, kurlarda gene bir değişme kısa süreli olabilir ama uzun vadeli benim gözlemlediğim, bunu ben Ocak ayından beri söylüyorum.
Hı hı.
Bu Merkez Bankası ve Türkiye'de şunu biliyor bizi yönetenler. Size kura basarsanız enflasyonu da düşürürsünüz. Bu nedenle kuru denetim altında tut. Yani adına hala esnek kur sistemi diyoruz ama biz esnek kur sisteminde falan değiliz. Bakın, bir taraftan bize Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber bunu zaten dün açıklanan ödemeler bilançosu şeyinde gördük. yirmi dört milyardı Temmuz ayı, Ağustos'ta yirmi sekiz milyar dolara çıktı net hata noksanımız. Bu yıl sonunda büyük olasılıkla otuz beş kırk milyar dolar arasında bir şeyle kapatacak.
Ne demek bu Sayın Tahsin Hocam?
Bu, bunun çok önemli kısmı dışarıdan kaynağı belli olmayan gelen paradır. Bu daha önceki yıllarda Türkiye'de bir on on bir, on on bir milyar dolar civarındaydı. Bu Türkiye içinde kazanılmış, hak edilmemiş, yani vergisi verilmemiş, bir şekilde kaynağı belli olmayan bir paranın belli dönemlerde şirketler tarafından ya da şahıslar tarafından yurt dışına sokulurdu. Şirketlerin ya da şahısların ihtiyaç duyduğunda da içeri sokulurdu. Bunun ortalaması on on bir milyar dolardı. Ama bugün gelinen noktada yirmi sekiz milyar falan denince bu ağırlıklı olarak iki tabanı olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi Rusya ve Ukrayna vatandaşlarının Türkiye'ye soktuğu paradır. Kayıt dışı, özellikle Rus yurttaşlarının soktuğu paradır.
Hı hı.
Çünkü bunu bütün sistemin dışına Ruslar itildiği için Türkiye üzerinden aynı tıpkı İran olduğu gibi bizim İran'da da aynı şey Halkbank davasının devam etmesinin temel nedeni odur. Buna benzer bir para girişi var. Bir de başka bir şey daha var. Yine Kübra Hanım. Yüzde kırkını ihracatın şeye verildiği için, Merkez Bankası'na yatırıldığı için bunun
Evet.
İhracatı tam gösterilmiyor. Özellikle Almanya ile yapılan ihracat rakamlarına baktığınız zaman bizim ihracatımızla Almanya'nın ithalatı birbirini tut. Bu şunu gösteriyor. Bu Türkiye'de Merkez Bankası'na daha az para vermek için ihracat rakamlarında düşük gösteriliyor. Bu ama kurye daha önceki dönemlerde işte insanların ceplerinden paralarla ya da bir başka biçimde paralar Türkiye'ye girip sisteme giriyor. Bu yirmi sekiz milyar dolara ve yıl sonunda otuz beş milyar kırk milyar dolar arasında bir şeye denk gelecek paranın temel şeyi bu. Ve bu nedenle biz hesaplamaları yaparken neye bakıyoruz? Merkez Bankası'nın verilerine bakıyoruz. İşte cari açıklara bakıyoruz. Ama bizi yanıltan temel nokta bu. Ve baktığınız zaman hiç kaynağı belli olmayan bir para giriyor ve o kurları tutuyor. Ve Merkez Bankası özellikle ya da saray çevreleri özellikle bir şey alındığı zaman, bir banka kredi aldığı zaman onun üzerine baskı kuruyor ve bunu piyasaya satıyor. Bunların hepsi kurlar üzerinde müthiş bir baskı oluşturuyor ve bu baskı devam ettiği sürece de biz bunu seçime kadar büyük olasılıkla göreceğiz.
Hı hı.
Bu baskı yavaş yavaş artacak. Ama bunu tutamayabilirler. Benim şeyim şu, çünkü bu Rusya'dan sürekli para gelecek diye bir şey yok yani. Ruslar da sokak önünde nereye kadar gelecek?
Evet, yani nereye kadar tutulabilir kurlar diye düşünüyorum.
Yani bunun bu, bu bir sınırsız bir akım değil. Sınırlı bir akım ve gel, geleceği geldi diye düşünüyorum. O nedenle bizim Kasım, Aralık aylarımız ve Ekim'in ikinci haftası belki de bir dalgalanma olabilir. Çünkü bu paralar geleceğe geldi diye düşünüyorum. Ve bu çarkların, şimdi bizim Kasım, Aralık aylarında iyi ödemelerimiz var.
Evet.
Kübra Hanım, dışarıya dış borç ödemelerimiz var. Özellikle özel sektör.
Hı hı.
Bunlara baktığınız zaman doların on dokuz buçuk lirayı Ekim ayı sonu ya da Kasım'ın ilk iki haftasında görürsek kimse şaşırmasın diye düşünüyorum.
Evet, cari, cari açığı.
on dokuz buçuk yirmi liraya kendisini atar ve oradan da yirmi bir yirmi iki liraya yıl sonu itibariyle en azından ben onu yirmi iki yirmi dört olarak hep söylüyorum.
Hı hı.
Bunu tutarsınız, tutarsınız. Nereye kadar tutarsınız? yirmi bir yirmi iki liraya kadar tutarsınız. Onun altında tutma şansınız yok diye düşünüyorum.
Evet, yıl sonu beklentilerimizi de bu şekilde yenilemiş olalım. Şimdi cari açık önemli, önemli bir veri. Ee, kırk milyar doları aşmış efendim. Nereden baksanız dört yılın zirvesi.
O yıllık, Kübra Hanım, yıllık, yıllıklandırılarak yapıyor kırk milyar küsur.
Hı hı.
Ama ilk bizim sekiz ayımızda otuz dokuz milyar yedi yüz on yedi milyar dolar bir cari açığımız.
Evet. Hı hı.
Bunun e, doğru, yani yıllıklandırılmışa baktığınız zaman orada çünkü yanılma olabilir. İlk sekiz ayda bu. Bunun bu eğilim devam ettiği zaman elli milyarı geçeceği düşün. Yani benim tahminim elli milyar, elli elli iki milyar civarında bir cari açıkla.
Bunun ki bizim baktığımızda iki tane temel kalemimiz var. Bunlar çok önemli kalem. Taşımacılık ve seyahat. Seyahat dediğimiz bu turizm gelirleri falan.
Hı hı.
Turizm gelirleri ilk sekiz ayda on dokuz milyar beş yüz otuz iki milyar olmuş ki Ağustos ayında biz dört milyarın üzerinde bir net turizm geliri elde ettik. Buna rağmen Ağustos ayında, Ağustos'un başında on altı lira, on, on altı buçuk lira olan kuru biz on sekiz, işte elli, altmış arasında tutmaya çalışıyoruz. Şimdi şeyden sonra, Eylül'den sonra Türkiye'de turizm gelirleri de zayıflayacak. Artı taşımacılık gelirlerimiz var bizim. Bu da net on bir milyar üç yüz seksen altı milyon.
Hı hı.
Dünya şimdi taşımacılık geliri nedir? Bir yerden bir yere mal taşımadır. Dünya resesyona gidiyor. Dünya, bakın Avrupa küçülüyor. Bugün İngiltere Merkez Bankası, İngiltere'nin büyüme rakamı açıklandı. İki ayda İngiltere ekonomisi sıfır nokta üç küçülmüş. Ki bizim en fazla ihracat yaptığımız ülkelerin ilk beşinde İngiltere. Şimdi Avrupa, Almanya küçülüyor. Avrupa'nın tümü küçülüyor. Amerika küçülürken ki dün gene bir önemli kredi derecelendirme kuruluşunun şeyi vardı. Avrupa diyor resesyona girdi. Yakın geri altı dokuz ay içerisinde de diyor Amerika Birleşik Devletleri resesyona girdi.
Hı hı.
Böyle bir ortamda bu taşımacılık gelirleri de bizim azalacak. Bunların tümüne tabii.
Tahsin Hocam, hemen orada araya gireyim. Eğer Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde bir yavaşlama, bir e, duraksama olursa F E D de yavaşlar mı? Yani önümüzdeki toplantılara da yansır mı bu, yoksa yine şahin davranmaya devam eder mi?
Bunun e, şahin davranmaya gene devam edecek. Şundan dolayı devam edecek. Fed'in güvenilir, güvenilirliği yani kredibilitesi enflasyon üzerinedir. Asıl merkez bankalarının birinci hedefi fiyat istikrarını sağlamak. Fiyat istikrarını sağlamadan hiçbir şeyin sağlanamayacağını bu geleneksel iktisat teorisi. O nedenle
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası niye yapmıyor bunu?
o heterodoks iktisat politikası uyguluyor ya, yani epistemolojik <laughs> kopuş olarak oraya doğru gidiyor. Yani heterodoks da bilirim. Yani bilirim ve onun da yani her şeyi bir kavrama doldurmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. O, o nedenle hiçbir zaman heterodoks kavramını kullanmam.
Hı.
Ama e, her şeyi onun içine doldurdukları için, İslamcı ekonomik anlayışı da onun içine doldurdukları için adına heterodoks diyorlar. Oysa onların derdi bunlar değil. Onların derdi faizi belli sıfırlamaya gitmek, riba falan bir şeyler diyorlar. Çok da anlamış değilim. Öyle bir dertleri yok.
Evet, biz de.
Çünkü onların derdi kendilerini seçime at, seçime atarken de istihdamla atmak. Yani herkese bir şekilde iş vermek. Peki gene istihdam rakamları açıklandığı zaman işte altı yüz bin civarında Ağustos ayında iş bulunmuş insanlara. Bu turizmden ve inşaattan geldi. Bakınca onları görüyoruz.
Hı hı.
Bunların da gene Eylül ayından sonra tersine dönecek.
Çünkü hem inşaatta yavaşlama olacak, kış aylarına geliyorsunuz, hem turizmde yavaşlama olacak ve o istihdam veri rakamları da gene o, bu Ağustos ayında yakaladığımız veriyi yakalamayacağız. Ağustos ayındaki baş, bunları neden söylüyorum? Gene e, her hafta söylediğim size Kübra Hanım bir şey var. Bu şey rakamlarımız var bizim. O E C D'nin her hafta şey yayınlıyor. Her hafta büyüme rakamı, Türkiye'nin büyüme rakamı.
Evet.
O bir sürü veriler kullanarak bakın son yirmi beş Eylül haftası Türkiye ekonomisi iki altmış dokuz büyümüş.
Hı hı.
Ondan önceki hafta üç yirmi yedi büyümüş. Ondan önceki hafta üç altmış dokuz büyümüş. Ondan önceki hafta altı nokta elli beş büyümüş. Bak, sürekli aşağı doğru büyüme rakamı düşüyor. Yani biz ne yaparsak yapalım Türkiye ekonomisi yavaşlıyor ve büyük bir olasılıkla Eylül ayının göstergesi üç altmış civarında bir büyümeyle karşı karşıya kalacağız. Yani üçüncü çeyrek bizim büyümemiz ortalaması bugün üç elli beşe denk geliyor.
Hı hı.
Bu üç altmış gibi en fazla üç altmışta sonuçlanacaktır. Yani bizim daha önce yedi nokta altı büyük açıkladığımız büyüme üç altmışa düştü. Ve Ekim, Kasım, Aralık büyümesi de sıfıra yakın bir büyümeyle karşı karşıya kalıyor. Ocak, Şubat, Mart aylarındaki büyümemiz de bizim gene sıfır ve sıfır da en fazla bire denk gelir. Böyle bir büyümede ben hep iktidara şunu söylüyorum. Bir an önce seçime gidin kardeşim. Seçime gitmezseniz sizin büyüme bu anda enflasyona karşı, yani enflasyonu bu kadar patlatmanıza rağmen büyümeniz de sıfır hale gelir. Bu kaçınılmaz. Çünkü büyümeyi siz nereden sağlıyorsunuz? Büyümeyi ihracatta sağlıyorsunuz ve sanayiyle sağlıyorsunuz. Yine bugün sanayi rakamı açıklandı.
Hı hı.
Yüzde bir büyümüşüz. Ama son beş yılın Ağustos ayının en kötü büyümesi. Yani şeydeki bir pandemi dönemini hariç tutalım. Pandemi döneminde bile önceki aya göre büyüme daha yukarıdadır. Onlara baktığınızda Türkiye ekonomisi giderek her anlamda bir resesyona Türkiye ekonomisi de giriyor. Bu girmek zorundadır. Çünkü bütün dünya ekonomisi resesyona girerken, özellikle Avrupa resesyona girdiği bir dönemde sizin ekonominiz yüzde on büyüme şansı yok. Bugün Çin, Çin'in de gene geçen haftaki verisine baktım.
Hı hı.
Çin ekonomisi de sıfıra yakın bir büyümeyle karşı karşıya. Çin küçülürken, Amerika küçülürken, Avrupa küçülürken sizin büyüme şansınız yok. O nedenle biz bir yıldır boşu boşuna bir politika uyguluyoruz. Ve bu politikasının geldiğimiz nokta hem çok yüksek bir enflasyon, Yani yüzde yetmiş üç benim geçen iki haftadır söylediğim yüzde, yıl sonunda biz yüzde yetmiş üçte kapatırız. I M F de o tahmini yaptı. Yüzde yetmiş üç enflasyon tahmini. Büyümede yüzde üç civarında, yüzde üç, yüzde beş, sonra da yüzde iki I M F yapıyor. Seçimden sonraki ekonomide bir canlanma olabilir ama seçime kadarki benim tahminim, büyüme tahminim, yani ilk altı aylık büyüme tahmini Türkiye'nin yüzde bir, bir buçuk arasında olacağını.
Evet. Şimdi tabii
Bunların tümünü düşündüğümüzde Türkiye ekonomisini gerçekten bir altı yedi ay çok zor geçecek bir ekonomiyle karşı karşıya kaldığımızı bunu söyleyebiliriz. Bu nedenle döviz kurlarını da bu tarz sürdürme şansları giderek azalıyor.
hı hı. E, şimdi tabii bu veriler bir yana bu yılın dokuz ayında Orta Doğu ve Körfez bölgesindeki ülkelerle bizim on beş ülkeye ihracatımız ciddi oranda artmış. Yani adeta Körfez'de bir bahar havası yaşanıyor. Şimdi akıllara da şu soru geliyor.
Hı hı.
Ya nereden baksanız yirmi beş milyar dolara yakın bir ihracattan bahsediyoruz. Ee, acaba seçimlere doğru giderken de oradan gelecek bir yatırımla e, şaha kalkma durumu olabilir mi özellikle e, yatırım anlamında hükümetin? Böyle bir işbirliği içerisine girilebilir mi seçimlere doğru giderken ve girilirse özellikle dolar bazında bir geri çekilme yaşanır mı?
Şöyle, onu da şöyle söyleyeyim. Yani bizim ihracatımız artıyor. Körfez'den bekliyoruz. Ee, ama dünya küçülüyor. Onu anlatmaya çalışıyorum Kübra Hanım. Dünya küçülürken finans da para da. Yani bir trilyon doların üzerinde son üç ayda dünyada finansal dolar azalmış. bir trilyon dolar azalırken de gelişmekte olan ülkelere para akışı zayıflar. Biz de gelişmekte olan ülke. Ve bu anda bize para Körfez ülkelerinden gelse başka nedenlerle gelir. Orada da geleceği bellidir. Geleceğe çok fazla bir şey bizim e, o cari açığımıza ya da şeye dış ödemelerimize bir pansuman olacak bir şey değil.
Hı hı.
Bunlar piyasada konuşuluyor ve abartılıyor. O nedenle bunların çok fazla geleceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunlar gelse de çok az ve bizim çarklarımızı döndürecek bir olay değil. Çarkları Türkiye'nin döndürebilmesi için altmış ile doksan milyar dolar en az limit altmış milyarla çarkları döndürebilirsin. altmış milyar dolar Türkiye dünya küçülürken, dünyada finans küçülürken, bir trilyon dolar küçülürken ve Amerika faiz artırmaya devam ederken böyle bir paranın gelme şansı yok. Yani Körfez ülkelerinin insanları akılsız mı? Yani Türkiye'ye ne için para yatıracaklar? Yani Türkiye'yi ucuz bulup Türkiye'nin yatırımları için gelirler. Ama Türkiye'nin geldiği, orada da temel başka bir sorun var. Geldi, el koyabilir. Bugünkü iktidar ne yapacağı belli değil ki.
Evet.
Yani bunları düşün, düşünen yatırımcılar Yatırımcılar neye bakar? Baktığınız zaman yatırımcılar o ülkenin güvenilir kredibilitesinin yüksek olduğuna bakar. Sizin C D S priminiz sekiz yüzlere yakın gerçekleşirken de hiçbir ülke yatırım yapmaz. C D S priminizi aşağı çekmek zorundasınız. C D S priminizin aşağı çekmesinin de koşulları bütün dünyada olduğu gibi bellidir. Bakın İngiltere'de bile bir, değil mi, bir geçen hafta biraz sözünü ettim. Bir çalkantı oldu. otuz civarında olan C D S primi bir anda kırk dokuza çıktı.
Hı hı.
Yani majestelerinin iktidarı bile iflas eder mi etmez mi tartışması yapılırken Türkiye gibi bir ülkenin iflas etme tartışması çok rahat yapılır. Böyle bir ortamda Türkiye o beklenen Godot'yu bekler gibi biz dolar bekliyoruz ama öyle bir paranın geleceğini ben düşünmüyorum. Gelme şansı yok.
Hı hı.
Gelen işte geldi zaten, Rusya'dan geldi. Rusya'nın gelmesinde nedeni bellidir. Gene öyle bir savaş çıkar. Gene Türkiye'ye başka bir ülkeden para akarsa onu bilme şansım yok. Ama bugünkü mevcut koşullarda dolardan, körfezden öyle yüksek meblağlarla bir para gelme olasılığı sıfır diye düşünüyorum.
Peki. Peki son olarak altını da konuşalım istiyorum. Bugüne bin altı yüz altmış altı dolardan başlamıştı altının onsu. Şu anda bin altı yüz yetmiş bir dolardan işlem görüyor. Gram altın ise dokuz yüz doksan sekiz lira. Şimdi tabii bu Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek veriler e, altın üzerinde illaki etkisi olacaktır.
Etkisi yok.
Yönün neresi?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek etkilerle bin altı yüz otuz dolara düşüyor. bin altı yüz otuz dolar onun devri. Bazen spekülatörler onu bir çekmeye çalışıyor ama bin altı yüz otuzda tutunuyor.
Hı hı.
bin altı yüz otuz ile bin yedi yüz yetmiş aralığında gidip gelecek bir seyir altında onsta söz konusu. Bu aradan insanlar para kazanıyor. Ama benim küçük yatırımcıya önerim özellikle Türkiye'de, çünkü alış satış aralarında da büyük farklar olduğu için kendi durumlarını korumaları. bin altı yüz otuz civarına düştüğü zaman paraları varsa da altın alsınlar diye söylüyorum. Çünkü onun tabanı orası. Ama Mart ayından sonra Amerika faiz oranlarının artışını kesip hatta Haziran-Temmuz ayından sonra ekonomide tekrar ekonomiyi tekrar canlandırmak için, çünkü Amerika resesyona girecek.
Hı hı.
Ekonomiyi tekrar canlandırmak ve enflasyondaki fiyat istikrarı dediğimiz şeyi sağladıktan sonra Amerika'da faiz indirimleri başlayabilir. O başladığı zaman da altını biz iki bin yüz iki bin iki yüz onsunu görme olasılığımız çok yüksektir. O nedenle ve Türkiye'nin geçmiş on yıldaki kazandıranın altın olduğunu düşündüğümüzde en yüksek altın kazandırmıştır. Konuttan, her şeyden yukarıdadır. Bunları düşündüğümüzde ben küçük yatırımcının en iyi yatırım aracının altın olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve altına çok rahatlıkla yatırım yapabileceklerini, kısa vadeli konuşmuyorum. Kısa vadeli o günlük insanlar değişiyor. Ben günlük altın fiyatlarını çok inceleyen, izleyen birisi değilim. Çünkü beni çok ilgilendirmiyor günlük. Çünkü onlar insanların günlük işlem yapan traderlarla ilgili.
Hı hı.
Bizim baktığımız zaman orta, orta uzun vadeye bakmamız gerekiyor. Orta ve uzun vadede de altın Türkiye halkı için, küçük yatırımcı için oldukça iyi bir yatırım aracı. Bunu söyleyeyim.
Peki Tahsin Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Yeniçağ T V ekranlarından ekonomiye dair başlıkları değerlendirdik. Yayında kalmayı sürdüreceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler.